Abi merhaba.
Merhaba canım.
Dün abiyle konuşmuşsunuz.
Heh.
Gamze ablamın kaldığı yere sizi ben götüreceğim.
Neredeymiş abla?
Hatay'da.
Sen nereden biliyorsun?
Dün evi aradı abi. Ben falan filan yerdeyim dedi. Ben onu götürdüm abi.
Evet. Hadi kardeş gidiyoruz.
Lan emmi lan. Hatay'a gitmişken künefe yemeyek mi be he?
Lan Cabbar adam vurmaya gidiyoruz. Senin yaptığın şey.
Lan yavaş lan yavaş.
Ne oluyor lan?
Arabayı görmüyor musun amına kodumun topu? Lan dur lan dur dur.
Amına kodumu.
Kardeş kusura bakma arkadaş biraz gergin. İşine bak baba, yoluna bak kurban olayım. Ne yapıyorsun kardeş, adam mı vuracaksın ya?
Küfür ediyor görmüyor musun ben mi?
Kardeş kim olduğumuzu bilse böyle davranır mı? Sen de dikkat et lan.
Tamam abi.
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin. Masallar için inan geç kalacak hayallerin. İkinci el umutlarla oyunlarını süsleyip çocukluğunu kalbinde en derine gömeceksin. Özgürlük bence dost olanın gülüşüdür. Kederlenirse omzunda gözyaşının dökülüşü. Teselli muhabbetine dem vurunca iki sözü. Bu dudakların gökyüzünde kuşlar gibi süzülüşü. Aramam uzaklarda, huzurum hep yanımda. Ben kardeş diye çağırdıysam zaaflarına takılmam. Zararı bol olsun bırak dilinden düşenlerin. Arkadaşın ne yapsın ki gerçekler acıysa.
Erkan. Buyur abi.
Bu abileri adam gönderdi. Seninle konuşmak istiyorlar.
Merhaba babacığım. Ürkme. İçeri müsait mi? Girebilir miyiz?
Müsait abi, buyur.
Sağ ol.
Bacım, annem bize senin kaçırıldığını, bu evde de zorla tutulduğunu söyledi. Nedir durum?
Yok abi. Beni kimse kaçırmadı. Annemden istediler. O da vermedi. Ben de kaçtım abi.
Ne yani bacım? Kimse seni burada zorla alıkoymuyor mu?
Yok abi yok. Ne alıkoyması? Ben Ahmet'i sevdim abi.
Bacım bizim Ahmet'i de görmemiz lazım. Nerede buluruz?
Kurban olayım abi, Ahmet'e bir şey yapmayın.
Kardeşim, eğer dediklerin doğruysa sen de sevdiğin çocuk da bu saatten sonra bizim kardeşimizsiniz. Söyle.
Şurada iki sokak ötede bir marangoz var abi. Orada çalışıyor.
Eline sağlık.